Dereyi geçmek hem zor hem tehlikeli. Mezarlıklara ulaşım yapamıyorlar, dua okuyamıyorlar. Karşıdan karşıya geçmek için gerekli olan köprü yapılsın diye yetkililere sesleniyorlar. Erzurum'un Oltu ilçesine bağlı Çatal Söğüt Mahallesi sakinleri mahallelerinin ortasından geçen dereye yaya köprüsü yapılması için yetkililere çağrıda bulundu. Mahalle sakinlerinin yaşadığı en büyük sorunlardan biri mahallelerinin tam ortasından geçen derenin her iki yakasında yer alan yaşam alanlarına ulaşımda yaşanan zorluklar. Özellikle köy mezarlığını ziyaret etmek isteyenler karşı kıyıya geçmekte büyük zorluklar yaşıyor.
Çocuğum rahmetli oldu, bayram geldim mezarına geçemiyorum ki başında bir Fatih okuyayım. Kendim bir şey değil. Annesi burada, ben buradan geçeceğim. Traktörümle geldim yine geçemiyorum. Allah rızası için buraya köprü yapılmasını istiyoruz. Geçmez mı?
Mahalle sakinleri dereyi geçebilmek için çoğu zaman riskli yolları tercih etmek zorunda kalıyor. Bu geçişin hem zahmetli hem de tehlikeli olduğunu belirterek yetkililerden acil çözüm bekliyorlar. Özellikle yaşlılar ve çocuklar için bu geçiş büyük bir tehlike arz ediyor.
Verme hakkımız var mı? Yani televizyona da verelim.